Dumanlar içinde çıkan Kara Murat, sen de yüz, ben de iki yüz metre havaya sıçrayıp ejderhanın amına koyuyor. Dur dur, kafasının ortasına uçan tekmeyle vuruyor.
Çok iyi. Şimdi bana bir işaret et. Çıkacağına dair bana bir işaret. Çıkacak, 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 çıkacak.
Hocam iyi misin? Hocam iyi misin? İyi misin hocam?
Bey, tansiyon düştü, al bir ayran iç.
Ya zehirliyse? Önce bilo içsin. Bir yudum al şundan bakayım. Hanım biz bunu yapamamışız. Olmamış. Bu sarayı ben yaptırdım.
Kafasına sıkarım.
Lan bu ne yapıyorsun? Manyak mısın sen ya?
Manyağım kardeş, manyağım.
Geçen gün de komşusunu öldürdü.
Övgü ana başlıklar. Diyanetten bütün tabuları yerle bir edecek fetva. Birazdan sakın kaçırmayın. Yeni çıkan K H K'dan faydalan.
Arkadaşlar, duyduklarım doğru mu? Gerçekten izlemiş mi reis bizi la?
Gidin o pezevenkleri alın gelin demiş.
Anam! Anam! Elimde görünen şey bir deve sidiği. Evet. Arap devesi tarafından kaynağından bizzat süzülmüş deve sidiği. Bunu Türkiye'ye getirdik sizin için. Rivayet...
Patron, hele şu kele bir çift sat ya.
Bana mı dedin kardeş?
Yok abi ya, sen arkadaşlar dana var ya, ona söyledi ya.
Bana mı dedin lan?
Ay senin canını yerim ya abi, olur mu öyle şey ya? Sen arkada bir kıl yumayın diyen var ya, ona söyledim. <laughs>
Bana mı?
Allah benim belamı versin. Ulan İndiyan bile Türkçe öğrenmiş ya. Lanet olsun böyle ya. Ya ben çalışmam ya. Bu nereye düştüm ben ya? Allah kahretsin.
Sanki biz duymadık. Ya biz herkesten önce duyduk. Leman abla bize söyledi. Ama biz nerede patladığını bilmiyoruz. Bilseydik müdahale etmez miydik? Manyak işleri güçleri yok, bizle uğraşıyorlar. Zaten biz istihbaratı aldık. Leman abla sağ olsun bize göre haber verdi. Allah'ım ya.
Paşa benim, kral benim, asker benim, komutan benim, orgeneral benim, cumhurbaşkanı benim, mahalle bakkal da benim. Ee, hepsi benim. Kral da benim, kraliçe de benim.
Aha, bizi de almışlar. Beni niye aldılar ki?
Alman'da, Almanya'da çektiğim programın sunucusu, muhabiri çok güzel bir bayandı. İnsan görünce e, iştahı kalkıyor. Bir de arkadaşa bak.
Ama efendim ayıp oluyor yani.
İnşaat sektörüne girdi ve büyüdükçe büyüyor. Mamma mia!
Üçüncü.
Karıyı kapıyorsun.
Vay anasını.
Önden yaptı, arkadan yapmadı. Şayet arkadan yapmış olsaydı halk dağılmış olurdu. Halkı parçalayabilirdi. Ama önden yaptı. Ee, bizim gönlümüz isterdi ki önlü arkalı yapsın. Ama ona da can mı dayanır halk olarak? Ee,